iki bin on ikinin sonunda temel mühendislik konfigürasyonuna karar verilmişti ve yol güvenliği testlerimizi tamamlamıştık. Artık tasarımı son haline getirme zamanı gelmişti. Ekibin başında daha önceden Porsche ile çalışan ünlü endüstriyel tasarımcı Profesör Matthias Schöner vardı.
Ziel war es, einen Gesamteindruck der Maschine zu erzeugen, mit Agilität, Dynamik, kraftvollem Gesamtausdruck, gleichzeitig aber auch nicht zu massiv ist.
Hedefimiz makinenin çevikliğini, dinamiğini ve güçlü yapısını yansıtırken onu çok iri göstermeyecek genel bir görünüm oluşturmaktı.
Deswegen sind viele Teile an der Maschine auch leicht nach oben gerückt, dass der Schwerpunkt wahrnimmt, sodass kein massiver, sondern ein dynamischer, agiler Ausdruck, Gesamtausdruck auch entsteht.
Bu yüzden makinenin çoğu parçasını biraz yukarıya aldık. Böylece makine iri görünmedi, aksine dinamik ve çevik bir görünüme sahip oldu.
Die größte Herausforderung für das Design ist, alle Elemente an der Maschine zu einem Formsystem, zu einer Einheit zu formen.
Tasarımın en büyük zorluğu makinenin tüm ögelerini bir bütün oluşturacak şekilde tek gövdeli bir sisteme dahil etmek.
Elemente daran, wie der Maschinenraum, die Kabine oder der funktionelle Aufgang, der sozusagen aus der, aus der Gesamtheit rausbrechen möchte.
Boşaltma bacası, kabin ya da kullanışlı merdivenler gibi ögeler var. Bunlar makineden ayrık duran şeyler ve bunları makinenin geneliyle bir araya getirmemiz gerekiyor.
Und man muss versuchen, diese gesamten Elemente ins gesamte System wieder einzubinden. Zum anderen haben wir auch sehr unterschiedliche Technologien dran.
Öte yandan çok farklı teknolojilerle de çalışıyoruz.
Der Treppenaufgang ist ein Funktionselement, wichtig ist, ist eine Stahlkonstruktion, wir haben auch Kunststoffteile daran.
Önemli bir görevi olan merdivenler çelikten üretildi ve plastik bölümleri de var. Bence sekiz bin serisi yenilikçi teknolojiyi yenilikçi ve tutarlı bir tasarımla birleştirebildiğimiz için başarılı olacak.
Aus meiner Sicht wird die achttausender Serie ein Erfolg, weil innovative Technik und ein konsequentes, innovatives Design hier eine Einheit bilden.
Sıcak noktaları belirleyen termal görüntüleme düzeneği ile nihai tasarımların soğutma verimini Mannheim fabrikamızdaki rüzgar tünelinde test ettik. Daha sonrasında daha fazla test yapmak amacıyla yeni tasarımları sahaya geri götürdük. Yeni ot toplayıcımız büyük bir ilerleme olduğunu kanıtladı. Değişken hızlı helezon tahriği her koşulda kesme verimini daha iyi hale getirdi. Daha kaliteli bir silaja imkan verecek şekilde kesme tamburunu daha iyi besledi. Zürn aynı zamanda sekiz bin serisi için tamamen yeni Proficut bütün bitki ön takımları tasarladı. Kusursuz bir zemin takibiyle yüksek hızda kesim yaparak harika bir eşleşme oldu. Kemper döner tablaları da bütün bitki testlerinde iyi performans sergiledi. Ot, bütün bitki ve mısır tablalarının tam olarak test edilmiş olması, yüklenicilerin en başından itibaren optimize edilmiş tabla seçeneklerinin tamamına güvenebileceği anlamına geliyor.
Ürün gelişimi neredeyse tamamlandı. Tesislere ve altyapıya bir dizi büyük yatırım yapıldı ve bunların üretim başlamadan önce tamamlanması gerekiyor. Sonuçta ilk müşterilerimiz de iki bin on dört hasat mevsimi için teslimatlarını vaktinde almak istiyorlar.